Merhabalar, bugün bir soru bir dakika konseptimizin üçüncü videosuyla karşınızdayız. Bugün yanımda Gülhan var. Gülhan bilgi birikimine, tecrübesine güvendiğimiz koçlarımızdan, içerik üreticilerimizden bir tanesi. Öncelikle hoş geldin Gülhan, nasılsın?
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi konseptimize başlamadan önce benim sormak istediğim sorulara geçmeden önce ilk başta netlerin, sıralaman ve bölümü. Bunlardan kısaca bahsedebilir misin? Kısaca kendini tanıtabilir misin?
Evet, ben şu an Hacettepe Tıp Fakültesi İngilizce bölümünde birinci sınıf öğrencisiyim. Netlerim T Y T'de Türkçe otuz yedi buçuk, Sosyal on sekiz yetmiş beş, Matematik otuz sekiz yetmiş beş, Fen yirmi. A Y T'de matematik ve fizik full, kimya bir yanlış, biyoloji iki yanlış. Bu netlerle T Y T'de yüz ikinci, sayısalda beş yüz sekseninci oldum. O Ö B P'm de doksan sekiz buçuk, doksan sekiz nokta altı gibi bir şeydi. E, M S Ö'den biraz bahsedecek olursam da M S Ö'nün Türkçesi otuz sekiz, otuz yedi buçuk olması lazım. Sosyali de on altı yirmi beş, matematiği ve feni fulldü. Onda da sayısal alanında kırk yedinci olmuştum.
Çok güzel. Ee, onun dışında peki e, şeyde sayısal sıralaman neydi? T Y T ile A Y T'nin birleşimi olarak?
beş yüz seksen.
beş yüz seksen, çok güzel. Şimdi burada bir soru geldi aklıma direkt. E, beş yüz sekseninci bir kişinin çalışma rutini nasıldı? Günde kaç saat çalışıyordu? Haftada totalde kaç saate tekabül ediyordu? Yani çalışmaları ne kadar sürüyordu genel itibariyle?
Şimdi başta okul vardı pandemiden önce. Okul olduğu dönemlerde sabah sekiz, akşam altı civarı okul ve kursta oluyordum. Akşam altıdan sonra eve geliyordum. Ben sabah bir buçuk iki saat çalışıyordum okula gitmeden önce. Çünkü akşam çok verimli olamıyordum belli bir saatten sonra. Sabah bir buçuk saat falan. Akşam da geldikten sonra yedi ile on arasında, yedi buçuk ile on arasında falan çalışıyordum. Yani dört buçuk saat falan çalışıyordum yaklaşık olarak okul olduğu günlerde. Tamamen kendime kalan günlerde başta çok fazla olmuyordu. Giderek arttı bu. Başta altı saat falan çalışıyordum. Ama pandemi dönemiyle beraber sekiz dokuz saat ortalamasına ulaştım. Bazı günler çok daha iyi çalışıp işte on bir saatleri gördüğüm oldu. Bazen altı saatte, beş saatte kaldığım oldu. Ortalama olarak tüm günümün kendine ait olduğu zamanlarda sekiz saat, dokuz saat falan çalışıyordum.
Tamamdır. Ya zaten genelde derece öğrencilerinde de gözlemlediğimiz, yani özellikle ikinci dönemde Ocak ayından sonra sekiz saatin altına kolay kolay düşmüyor hiçbir derece, derece öğrencisi ki yani sen bir beş yüzüncü olarak ilk beş yüze, ilk altı yüze girmiş bir öğrenci olarak sekiz dokuz saatleri, on saatleri gördüğünü söylüyorsun ki bunlar zaten olması da gerekiyor. Yani iki üç saatlik çalışmalar özellikle son altı ayda çok yeterli olmaz.
Evet.
E, pandemi sürecinden bahsetmişken ya bence geçen sene birden dengeleri değiştiren bir kısımda pandemi süreci oldu.
Evet.
Bu sene ama direkt mesela pandemi süreciyle başladılar ve yani pandemi sürecinde çalışmak çok önemli. Yani onunla alakalı da bir sorun var.
Evet.
Pandemi sürecinde çalışma sisteminde değişiklikler oldu mu? Olayları nasıl lehine çevirdin? Neleri farklı yaptın diğer insanlardan?
Şöyle, aslında bu senekiler bir tık daha şanslı. Yani şanslı demek iyi, mantıklı mı bilmiyorum ama onlar önceden tahmin edebiliyordu online olacağını. Ama bizde bir anda tüm dersler iptal oldu. Her şey online'a döndü. Benim zaten konularım tam çıkan konuların olduğu yerdeydim. Yani hatta pandeminin ilk döneminde sadece çıkan konuları çalışmıştım. Sonra konular çıktıktan sonra tabii bir boşluğa düştüm. Konularım bir anda bitmiş oldu. Ondan dolayı full branş denemesine ağırlık verdim. Aynı zamanda ben T Y T'den kaynak turlamaları yapıyordum. A Y T'den de aynı şekilde. Konuları bir şekilde sık sık gözden geçiriyordum unutmamak için. Çünkü konular azaldığı için daha detay sorabilirlerdi ve daha az soru olduğu için de sık sık gözden geçirmek gerekiyordu. Branş denemeleriyle ve tekrarlarla ilerledim. Aynı şekilde bir de meb kitaplarını taramıştım pandemi döneminde. Çünkü meb kitapları gerçekten çok önemli. A Y T için özellikle. T Y T için aynı şeyi söylemeyeceğim ama A Y T için önemliydi.
Evet, evet. E, peki T Y T A Y T'yi beraber nasıl götürdün? Veya beraber götürmediysen ayrı olarak nasıl götürdün?
Aslında birinci dönem ve ikinci dönem farklı ilerledi normal olarak. Birinci dönem T Y T konularını görürken on ikinci sınıf konuları görüyordum aynı zamanda. İkisini beraber götürdüm. Ben on ikinci sınıfı sadece bir güne ayırıyordum. Yani bir gün boyunca full on ikinci sınıf çalışıyordum. Hafta içi de tabii ki çalışıyordum ama mesela hafta sonunun bir günü sadece on ikinci sınıfa ayırıyordum. Çünkü ilk defa gördüğümüz konular olduğu için üzerine daha fazla düşüyordum. T Y T'yi de bunun yanında konu çalışarak götürüyordum. Birinci dönemin sonlarına doğru T Y T'den branş denemeleri eklemeye başladım. Tabii haftada bir genel deneme oluyorduk. Ben kendim branş denemeleri ekledim. Ondan sonra zaten ikinci dönemde, e, T Y T'den branş denemeleri, genel denemeler, kaynak taramaları şeklinde ilerledim ve A Y T'den full konu çalıştım.
Tamamdır. Denemelerden bahsetmişken deneme sıklığın nasıldı? Bölüm denemelerine zaten dedin, erkenden başladım dedin. A Y T bölüm denemelerine ne zaman başladın mesela?
Hı hı.
Bir de şeyi soracağım. T Y T A Y T denemelerini mesela ilerleyen süreçte nasıl arttırdın? Mesela son aylarda kaçar tane deneme çözüyordun hafta içerisinde?
Deneme sıklığı işte dediğim gibi birinci dönemin ortalarına kadar haftada bir T Y T genel denemesi çözüyordum sadece. Birinci dönemin sonlarına doğru branş denemelerine başladım T Y T adına. Haftada iki Türkçe, iki matematik falan çözüyordum. on beş tatilde zaten herkesin girdiği bir seri deneme süreci vardır. Okulların kampı falan. Onun gibi bir seri deneme sürecine girmiştim on beş tatilde. Haf-, hafta içi her gün T Y T genel denemesi çözüyordum on beş tatil içinde. İkinci dönemde haftada iki T Y T genel denemesi ama iki haftada bir falan da A Y T çözüyordum. Çünkü A Y T konularım daha tam olmadığı için o zamanlar A Y T'nin çok üstüne düşmemiştim. Konular iptal olmasıyla beraber, yani bu Mart falan gibi, Mart'tan itibaren A Y T branş denemelerine ve A Y T genel denemelerine başlamış oldum. Böyle son dönemlerde ise son bir ay her gün T Y T A Y T çözüyordum. Son iki ayda da T Y T A Y T çözmekle beraber branş denemeleri çok fazla çözüyordum son iki ay. Ama son ay her gün T Y T A Y T çözdüm.
Tamamdır. Orada mesela özellikle denemeleri bırakmadan, yani mesela kimi insanlar konu çalışmasına çok fazla olarak odaklanıp denemeleri çözmüyorlar. Yani bunun yüzünden de güncel durumunu görmüyorlar.
Evet.
Yani Gülhan'dan da gördüğümüz üzere yani konularda ilerlerken dahi belirli yerlere geldikten sonra konuları yüzde ellisi, yüzde altmışı bittikten sonra denemeleri de programa entegre etmek gerekiyor. Olabildiğince fazla deneme çözmeye de odaklanmak gerekiyor. Daha kaliteli sorular görmek açısından.
E, denemelerden sonra bir sorum daha var sana. Özellikle ilk bine giren, ilk beş yüze giren öğrenciler ya bunları mutlaka çözüyorlar. Yani bunları çözmeden sınava girmiyorlar. Sen hangilerini çözdün merak ediyorum. Çıkmış sorular. Yani hangilerini çözdün, hangileri senin için çok daha faydalı oldu, hangilerini çözmesem de olurdu diyorsun mesela.
Hı. Şöyle çıkmış sorularda çok açılmamak gerekiyor. Çünkü ÖSYM'nin öğrencilerden her sene bir beklentisi oluyor, bir isteği oluyor ve bu her sene değişiyor. Bundan dolayı çok geriye gitmemekle beraber Y G S'ler çözülebilir. Y G S'lerin aslında şu an ben bu dönemde çözmüştüm geçen sene. Ocak ayında, Aralık ayında. Ocak ayı ile beraber Türkçesi ve matematiği çok faydalı oluyor gerçekten. Yani fenin de çıkmış sorular, yani iptal olan sorular falan oluyor. Bir de müfredat değişikliğinden dolayı. Ayrıca sosyal de bir de kırk soru olduğu için gerçekten çok geliştiriyor. Ee, o sosyali de beraber çok iyi oluyor. Şu dönemde Y G S'ler çözülebilir. Ben T Y T, A Y T'leri son haftalara bırakmıştım. Hani zaten kaynaklarda çok benzer sorularını gördüğümüz için geçen senelerin T Y T, A Y T'si çözdüğümüzde çok yüksek netler elde ediyoruz. Ondan dolayı hem biraz moral yükselsin diye hem de, e, son ÖSYM'nin son isteklerinden biraz daha taze taze sınavdan önce haberdar olabilmek için onları son haftalara bırakmıştım.
Evet evet mesela orada da o hatayı yapanlar çok fazla oluyor. Erkenden çözüyorlar mesela. iki bin on sekizin, iki bin on dokuzun, iki bin yirminin sınavını.
Evet.
Ya bunun yerine daha geç dönemde, yani insanların en iyi olduğu dönemde çözmeleri lazım.
Evet.
Yani son haftayı bırakmazsın tabii. Herhangi bir moral bozukluğu olmaması için ama iki hafta kala, üç hafta kala çözmek çok daha mantıklı. Hem eksiğini görmek açısından hem de moral motivasyon olması açısından. E, son olarak benim çalışma düzeniyle bir alakalı bir sorum var sana.
Evet.
E, gece sabah çalışma dengesi.
Hı hı.
Bununla alakalı çok soru geliyor. Yani kişiden kişiye bu değişiyor genelde ama mesela sen nasıl çalışıyordun? Tıp kazanan bir öğrenci, ilk beş yüze giren bir öğrenci, T Y T'de yüz ellinci sıralarda olan bir öğrenci nasıl çalışıyordu? E, genel olarak geceleri mi daha çok çalışıyordu yoksa sabahları mı? Yani genel itibariyle nasıldı çalışma denge?
Ya şöyle, ben sabahçıydım ama bu tamamen benim kendi verimliliğimle alakalı bir durum. Ben akşam ondan sonra falan verimli olamıyordum. Yani uykum geldiği zaman direkt soruları anlamamaya başlıyordum, odaklanamıyordum. Ondan dolayı sabah erkenden kalkıp evin de sessiz olduğu saatlerde çalışıyordum okula gitmeden önce veya bu pandemi döneminde de devam etti. Okul döneminde saat işte beş buçuk altı gibi kalkıyordum. Şu anki online ders gibi. İşte saat işte sekize kadar, yedi buçuğa kadar çalışıyordum. Sonra okula gidiyordum. Pandemi döneminde ise yine altı buçuk gibi falan kalkıyordum. Sabah erkenden çalışmaya başlıyordum. Çünkü gerçekten geç saatlerde hiç verimli olamıyordum. Ama bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Bazıları sabah uyandığında ayılmakta çok zorlanır. Akşamları daha verimli çalışır. Ama bunu kendiniz tecrübe ede ede, kendi özelliklerinizi öğrenerek çalışmanıza entegre etmelisiniz.
Aynen öyle. Yani burada despot bir yaklaşımdan daha çok, e, kendilerini tanıması gerekiyor insanların. Sabah çalışan bir insan mı yoksa daha çok akşam saatlerinde mi? Ama burada bence de yine bir az da olsa bir orantı var. Yani sabah çalışacaksan veya akşam çalışacaksan yani her ikisinde de bir sınır var. Yani akşam çalışmak demek gece beşe kadar bırakmak değil de yani geceleyin mesela on ikide birde çalışmak, ikide çalışmak, en geç o saatlere bırakmak.
Hı hı.
Ama sabah çalışmak da demek yani sabah on bir on ikiye bırakmayacaksın sabah başlamak istiyorsan. dokuzda onda en geç başlamış olman gerekiyor. Yani bunları iyi belirleyip o şekilde devam etmek lazım.
Ve yani Gülhan'da da gördüğümüz üzere en önemli nokta süreklilik. Yani burada sürekli olarak çalışmak ve o plana, programa sadık olmak.
Evet.
E, en son benim soracağım şey, eklemek istediğin herhangi bir nokta var mı? Böyle, e, bizim takipçilerimizi bir adım öne taşıyacak ekstra bir tavsiyen olabilir. Yani herhangi bir noktaya Y K S ile alakalı eklemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Bu meb kitaplarının kullanımını tekrardan hatırlatmak istiyorum. Gerçekten A Y T için çok önemli. iki bin yirminin sınavında da gördük ki A Y T sınavında direkt meb kitabından kalıp cümleler oluyor, kalıp sorular oluyor aynı şekilde. Bunu gerçekten faydalanmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı yıllar dilerim.
Tamamdır. E, bugünkü videomuz bu şekilde. E, Gülhan'a ulaşmak istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından linkten ulaşabilirsiniz. Kafanızdaki soruları sorabilirsiniz. Ekstra olarak Gülhan'dan koçluk alabilirsiniz. E, onun dışında yine, e, bize herhangi birimize bir sorunuz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, genel itibariyle bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur sizler için. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.